Merhaba sinema severler. Bugün en sevdiğimiz on vampir filmini konuşuyoruz.
Evet, e, liste videolarımız her zaman daha çok izleniyor. E, o yüzden biz de böyle bir karar aldık. E, bu videodan sonra da e, Oscar tahminlerimizi çekeceğiz. Onu da haftaya pazar günü yayınlayacağız Oscar töreni öncesi.
Oscar'a daha yakın.
Geçen sene dokuza sekiz yapmıştık. Bakalım bu sene ne yapacağız? Merak ediyorum ben de. E, çok e, güzel bir Oscar töreni beklemiyor bizi gibi geldi bana. Biraz sıkıcı sıkıcı olacakmış gibi.
Bana da, bana da, bana da çok öyle geldi.
Bir galiba şey e, bu sefer sunucusu
Conan. Conan O'Brien.
Conan O'Brien, evet.
Jimmy Kimmel'dan iyidir yani.
Jimmy Kimmel'dan kesinlikle iyidir. E, bize abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmazsanız çok seviniriz. Bunu başta söyleyeyim bu sefer de. E, hep öyle sonunda söylüyoruz. Belki oraya kadar <laughs> izlemiyor oluyorsunuz. E, genelde videolarımızı yüzde doksan gibi bir rakam var. Abone olmayan kişiler izliyor.
Evet. Evet.
Yani çok zor bir şey değil. Bizi sessize de alabilirsiniz. Yani bildirimlerimizi kapatabilirsiniz. Hani madem kalabalık yapıyorsak. Ama abone olursanız ve yorumlarda bulunursanız çok seviniriz. E, listemize başlayalım. Listemize başlamadan önce de e, hafta içinde The Monkey izledik. E, bugün dün gösterime girmiş olması lazım. Stephen King'in, e, Osgood Perkins'in yeni filmi.
Evet. Ben No- Longlegs'i çok sevmediğim için daha çok sevdim Monkey'i.
Hı hı.
Ee, mizah falan hoşuma gitti. Ölüm sahneleri de böyle abartı ve komik. Final Destination ama maymunlusu gibi.
Evet.
Keyifli yani. Çok bir şey beklemeyin.
Evet, çok e- eğlenceli ve gore, çok aşırı gore'u çok yüksek olan bir film.
Evet.
E, sinemada izler misiniz bilmiyorum da yani gelince izlersiniz.
Yani. Aynen.
Hani o kadar sinemada da bir buçuk saat zaten film.
Evet. Evet evet. Süresi de çok iyi.
Ben eğlendim. Hiç de çok dinamik geçti film benim açımdan.
Ben de eğlendim. Aynen.
Ee, oğlum dediği gibi, Erez'in dediği gibi e, Final Destination'ın maymunusu onun bir e, bagetleri vurmasına bakıyor yani.
Maymun. Ve şey de çok iyi. Ee, küçük çocuklar da çok iyi oyuncular. Çok iyi oynuyorlar.
Evet, keşke keşke çocukluk kısmında kalsaydı.
Bence hatta o kısım daha güzel. Aynen.
Yani böyle ben bekliyordum ki it gibi olur.
Aha.
Ama öyle olmadı. Tamamen bambaşka bir şeye doğru gidiyor. Onu da izlersiniz.
O zaman listeye geçelim.
Okey, listemize başlayalım.
Ee, o- ben şeyi fark ettim. Çok fazla vampir filmi yok bende. Çok izlememişim.
Hı hı.
Ee, biraz daha zorunluluktan böyle birkaç tane kötü film de almak zorunda kaldım.
Evet. Twilight gibi mi?
<laughs> Birinci falan.
<laughs>
Ee, onuncum Abigail. Buradan zaten anlayabilirsiniz. Ee, konuşmuştuk zaten kaç kere.
Evet.
Ee, tamam.
Ben e, listeme başlamadan önce iki tane şey koyacağım.
Hı.
E, A Girl Walks Home Alone at Night.
Home Alone muydu?
Hı hı.
Ha, tamam.
Bir de e, John Carpenter'ın Vampires'ı. Bu listeme girmeyip ama sevdiğim e, vampir filmleri. on numara Underworld. Ben seviyorum o serinin ilk filmini özellikle. Ve Lycanlar ve vampirlerin bir karması ve atmosferik olarak da güzel.
Benim de dokuz söyleyeyim hatta.
E, O,
Konsept olarak bayağı iyi.
evet bence sanki Blade'den de bayağı esinlenilmiş.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani o dönemin.
Çünkü deri kıyafetler işte değişik vampirler.
Aynen.
Bu sefer kurt adamların olması da e, çok güzel olmuş.
Evet.
Kurt adamların da işte böyle bir ezilen köle formatında olması. Öyle yani. O,
Benim de dokuz Underworld.
tamam. Benim dokuzum Bram Stoker's Dracula. E, Ford Coppola'nın
İzlemedim.
e, dönem filmi. E, sen izlemedin de
Ufak bir konuşmak gerekirse. Gary Oldman çok iyi galiba. Onu biliyorum.
evet Keanu Reeves haricinde herkes Winona Ryder'ın güzelliği, işte Gary Oldman, Anthony Hopkins var. E, Nosferatu'ya yakın bir şey var, anlatısı var. Yani son izlediğimiz.
E, aynı aynı hikaye zaten.
Ama hani böyle daha çok bana bir aşk hikayesi gibi geldiği için çok böyle vampir filmi olarak alamıyorum.
Hmm.
Yani Dracula hikayesi zaten. Öyle yani.
sekiz Interview with the Vampire benim. Ben çok sevmem.
Tüh.
<laughs> Ya bilmiyorum, bana çok böyle, bu da böyle romantik böyle şey incelememiz var.
Interview with the Vampire Erez orada yedi yaşında ve çok güzel bir video çekmiştik bahçede. Onu mutlaka izleyin.
E, bilmiyorum, sevmiyorum ben bu filmi bir türlü.
Okey.
Hatta Underworld'da yer bile değiştirebilirim, bilmiyorum.
Bir daha izle. sekiz numara sekiz numaram Let the Right One In, bir İsveç e, vampir hikayesi.
İki kere izledim, gerek yok.
Çok güzel ele alıyor. Daha böyle sanatsal vampir filmlerinden biri. sekiz numaram böyle.
yedi thirty Days of Night. Sevdiğim filmlere geldim bu arada. Zorunluluktan biraz yediye koydum.
Hı hı.
Yoksa severim. Vampirleri falan da iyi. Baya korkutucu dizaynları var. Ee, Josh Hartnett falan da iyi.
Evet. Ben kendi kendi kısmıma gelince bu filmin üzerine biraz konuşmak istiyorum.
Severim, keyifli. Tamam.
Oraya bırakalım.
Senin yedin.
Yedim Blade iki. Ben Blade birden daha çok seviyorum Blade ikiyi. Ee, hem hem villain'ı olsun hem böyle e, filmin kurgusu ve işte birkaç yeni karakter de katılıyor aramıza.
Ben de.
İşte şey bizim Dylan'ın Dylan mıydı?
Daryl.
Daryl'ın ilk şey.
Kris Kristofferson falan dönüyor.
Hı hı.
Ben de daha, çok daha yüksek. Oraya geldiğimizde konuşalım.
Yani sana demiştim ama değil mi güzel film diye.
Çok iyi film.
Çok iyi film bence de.
Bence ilkinin çok üstüne bir upgrade'i var. Yani çok daha iyi bir yapıyor her şeyi ilk filmden. Ee, altın benim Blade.
Tamam. Ben de Blade yok ama yani o şey mansiyon mansiyona koyarım Blade'i.
Ben biraz zorunluluktan aldım. Ya çok iyi başlıyor da son otuz dakikası falan çok sıkıyor beni. Çok tempo düşüyor.
C G I'ler falan da benim gözüm kanattı.
Evet. Evet.
Ee, Stephen Dorff'un falan da yani villain olması o kısacık boyuyla bana hiç geç, <laughs> geçmedi maalesef.
Ben severim ya.
Ama güzel yani hani şey olarak yani Marvel'ın başlangıç filmi gibi bir şey yani.
Tabii tabii. Aynen aynen.
Şimdiki hal gelen hale bak yani.
Normalde daha da sevmiştim filmi de ikiyi izledikten sonra biraz düştü bende film.
Okay.
Ee, senin altın.
Ee, benim altım e, bir Robert Rodriguez filmi. Quentin Tarantino ile beraber From Dusk Till Dawn, senin üstünde konuşuyoruz.
Ona sonra
Sana geldiğim zaman.
evet aynen.
beş.
Fright Night orijinali.
Tamam.
Çok keyifli, çok seviyorum.
Benim de dördüm, istiyorsan konuşalım. Benim de dört numaram Fright Night. Hem orijinalinin orijinali çok daha seviyorum ama Colin Farrell'ınsı da çok kötü değil yani.
Tabii tabii. Ben onu da seviyorum evet.
Yani bayağı iyi, iyi güzel bir remake yapılmış.
Kesinlikle. Kesinlikle katılıyorum.
Aa, tam böyle şey yani komedi korkuyla beraber ama korku öğesi daha fazla olan ve çok hoşuma giden hani işte hani gözden düşmüş bir işte Vampire Hunter'ın olması falan ve genç bir çocuk işte komşusunun e, vampir olması ve hani onu e, işte öldürmeye, yok etmeye gitmeleri falan çok güzel hikaye.
Hı. <laughs> Vampir.
Tam böyle e, buram buram seksenler kokan bir film yani.
Aynen. Tam seksenler. Ben o kadar sevmiştim ki hemen iki remake'ini de izlemiştim bunlardan. Hemen böyle bir saat arayla e, remake'ini izlemiştim.
Hmm.
E, sen, senin beş.
beş. Sen, senin beşin?
Fright Night.
Ha, Fright Night mi?
Ha,
Benim beşim Nosferatu. Onunla ilgili zaten konuştuk. Yeni Nosferatu.
yenisi.
Hı hı.
E, benim de dört Nosferatu.
Onunla ilgili videomuz da var.
Yenisi.
E, onunla konuşmaya gerek yok.
Tamam.
Kocaman bir videomuz var. Hatta Burak'ın da bizde, sevgili Burak'ın da bizde oldu. E, onu izlerseniz seviniriz.
Senin dördün Fright Night.
Üçüm thirty Days of Night.
Sen konuşmak istiyordun üstüne.
Evet, bence e, hiç beklemedim bir ve e, güneşin olmadığının, hani güneş olmaması filmi bence iki kat daha etkili yapıyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bence vampirlerin de böyle artık nece konuşuyorlar. Aramca mı konuşuyorlar, Romence mi konuşuyorlar? Hani değişik bir dil kullanmaları, vampirlerin e, tasarımı,
Kesinlikle tasarımı çok başarılı.
işte filmin Alaska'da geçmesi, güneşin doğmasına işte tam o altı ay, işte gündüz altı ay gece ya, hani ona
Yani onu çok iyi bir korku öğesi olarak kullanıyor.
ve üst çekimleri var onun bir tane hani böyle tamamen kasabayı tamamen kasabayı böyle kana buladıkları bir sahne var.
Ha, onu hatırlamıyorum. Ha, ha,
Üstten çekiyor. O sahne böyle mükemmel, e, tam bir korku film, korku oyunu gibi film.
ha.
Josh Hartnett da olabildiğince iyi oynuyor.
Evet.
Hatta hani sonu klişe bile olsa bile sonunda söylemeyelim. Bence e, iyi korku, iyi vampir filmlerinden biri.
Evet.
Bayağı da korkutuyor. Çünkü bir kasabaya bir yabancı geliyor ilk önce. Hani o da şeydi, neydi adamın adı?
Ha, evet evet hatırladım. Aha, orasını hatırladım.
E, Ben Foster, Lance Armstrong'u da oynamıştı.
Underrated. Ben Foster. Ee, yok.
Lance Armstrong'un filmini yani hayatını oynamıştı bir filmde.
Ha, ha doğru. Ee, Ya ben de diğer filmler daha iyi diye yediye koymak zorunda kaldım.
Yani çok iyi film, ben seviyorum.
Yoksa ben de çok seviyorum yani.
Hı hı. Hı hı.
Ee,
Yani şey çok heyecanlı, her zaman şey oluyorsun yani.
evet evet kesinlikle.
Hani bunlar nasıl kurtulacak? Çünkü bu villainlar çok güçlü, bunlar da çok güçsüz. Ve neyle karşı karşıya olduklarını bilmiyorlar.
Aynen.
Ee, ve hani en önemlisi güneş gibi bir şeyleri yok yani. Hani bu yüzden de hem gündüz hem gece hayatta kalmak zorundalar.
Aynen.
Güzel yani.
Ee, bir
üç numara.
e, Lost Boys.
Okey.
Ee, tamam.
Onu istiyorsan şeye geldiğimizde konuşalım.
Tamam. Senin üç.
Benim üçüm thirty Days of Night'tı.
Ha.
iki numaram Interview with the Vampire. Bununla ilgili bayağı konuştuk. Benim, ben çok seviyorum. Dönem dönem vampir filmi olarak da çok güzel bence. Tom Cruise da inanılmaz iyi oynuyor burada. Yani
Evet. Orasına katılıyorum.
yani çok eleştiri hani Anne Rice hani lan Tom Cruise'dan şey Lestat mı olur demiş de bence bayağı hakkını veriyor.
Evet. Kesinlikle.
Yani Brad Pitt de işte yakışıklının o malak bakışlarının şeyi.
Çok evet, hiç sevmiyorum Brad Pitt'i bu filmde.
Kirsten Dunst'ı kazandırıyor bir kere bize film.
Hı. Ha o, o da iyi.
Yani o da çocuk oyuncu olarak çok iyi, çok başarılı.
Evet.
Ee, sonra hani böyle kariyeri daha da iyi gider diye. Yani şu anda yine toparladı bayağı iyi filmlerde, e, daha böyle indie filmlerde oynuyor ama
Ya burada böyle Antonio Banderas falan girdiği zamanla o kadar sıkılıyorum ki bu filmden.
Antonio Banderas evet ya bir yani böyle şey flamenkocu vampir gibi giriyor ya böyle bir acayip.
Çok sıkılıyorum bu filmden ya. Ha.
Ama şey hikaye çok iyi hani böyle o şeyi o ikisinin arasındaki o ilişki dinamiği sonra işte Christian Slater'ın da işte şey olması hani bununla bir vampirle günümüzde röportaj yapıyor olması. Güzel bence ben seviyorum yani. Bununla ilgili videomuz var onu da mutlaka bekliyoruz.
Var. İki Blade ikiye koydum. <laughs>
Olur yani.
Ya bilmiyorum ben daha yeni izledim. Çok hoşuma gitti. Bilmiyorum fazla böyle temposu o kadar iyi ki filmin.
Hı hı.
Böyle ilkini izledikten sonra böyle
Bir dakika ikiye Blade'i mi koydun?
Blade, ikinci sıraya Blade iki koydum evet. Orada değiştirdim ben.
Burada niye öyle? Ha.
Ee, e, yani ikisinin yerini değiştirdim.
Ha.
Ee,
O zaman senin üç numaran ne? From Dusk Till Dawn.
ha Lost Boys.
Ha üç. Pardon. Ha, bir numaran ne? Ha değiştirdim.
Oo.
Pardon.
<laughs> Ee, ya aksiyonu falan da mükemmel.
Pardon.
Ee, dediğim gibi her şeyle ilkinin çok üstüne koyuyor film.
Bence de.
Ee, yan yan karakterler de çok iyi. Yani filmin cast o kadar iyi ki Donnie Yen böyle figüran.
Hı hı.
Ee,
Ya bir kere o ben hep şu filmleri çok severim. Bir ekip kurulur. Böyle her her birinin değişik özellikleri olan yani bir villain'a karşı veya işte büyük bir gruba karşı e, o, o- onun da işte lideri Blade'in olması ve hani vampirlerin buradan yardım istemesi.
ha, aynen.
Bir de villain da çok iyi yani.
Evet.
O da böyle çok korkutucu çünkü hani vampirler bile ondan korkmuş ki Blade'den en, en büyük düşmanlarından yardım istiyor yani.
Çok başarılı da bir dizaynı var böyle.
Evet. Bence Del Toro'nun da çok büyük bir şey var burada. Yani çok güzel bir e, dokunuşu var bu filmde.
Tabii tabii. Kesinlikle.
Yani birde olmayan ikide oluyor bence o dokunuş.
Ve mesela Kris Kristofferson'ı da döndürüyorlar. Çok mantıklı bir karar.
Hı hı.
İlkinde de çok iyiydi.
Hı hı.
Burada da çok iyi.
Ne güzel adamı döndürüyorlar. Üçüncü filmi açtım. Adam da ilk yirmi dakikada <laughs> ölüyor. Yani niye geri getirdiniz?
Üç yani o Ryan Reynolds falan felaket ya.
Çok berbat. Rezalet bir şey yani. Biraz izledim.
Yani Ryan, Ryan Reynolds Green Lantern'la dalga geçene bence bu filmin dalga geçse daha iyi yani şeyde Wolverine'de falan.
Dayanamadım. Evet.
Ona da bayağı tepki var ya Blake Lively ile hani bu böyle abuk subuk şeyler çıktı ya bir sürü.
Evet. Aynen aynen.
İkisi de böyle Hollywood'un en nefret edilen çifti olmaya doğru gidiyorlar.
Bir anda aynen.
Ben de acayip soğudum yani.
Bir de onun hep böyle bir şeyi var ya, böyle bir her röportajda falan bir espri falan yapıyor. Böyle çok sus sıkıldım.
Evet. İki numara Blade iki idi.
Aha, senin iki numara.
Benim iki numaram Interview with the Vampire'dı.
Interview with the Vampire.
O zaman bir numaralarımıza gelelim. İlk önce senin bir numaranla konuş başlayalım.
From Dusk Till Dawn.
Tamam.
Çok keyif aldım izlerken.
Ben de ben de bunu bir sinema film sinema Şişli'de bir sinemada Şişli'de mi bir yerde gitmiştim. Böyle şeyde yani okulumu kırmıştım ne böyle gittim hani böyle hiç beklentisi bu ne falan diye böyle Tarantino'yu falan görünce bir gideyim dedim.
Evet.
Böyle normal bir aksiyon filmi olarak başlıyor yani hiç hiçbir fikrim yok.
Aha. Bildiğin Tarantino filmi gibi başlıyor.
Tak kesiyor. Yani şeyde yarı girdi ve tak hani Salma Hayek'in hani yılan dansını, pitonla dansını orada şey girdi işte ara girdi.
Aha.
Ulan bunu dedim nereye gel hani böyle şey Harvey Keitel falan böyle ne, ne, ne saçma sapan bir şey falan diye. İkinci yarısı böyle inanılmaz bir şeye geliyor.
Aha.
Ya tamamen eğlenmişler ya hani.
Evet evet. Kesinlikle.
Ya hem korkutucu hem tamamen eğlenmişler ve hiçbirinin de hayatta kalmaması o çok güzel bir şey.
Aynen aynen. Ben o Çinli çocuğun falan kesin hayatta kalır diyordum. Bir hava uçuyor falan.
Evet. Harvey Keitel da mükemmel oynuyor.
Evet.
Ee, işte Tara George Clooney'nin de ben benim en sevdiğim filmlerinden biri.
Evet.
Daha böyle yeni patlamış.
Kesinlikle. Şey, şey de çok iyi böyle o sonda e, işte o yerin altında böyle bir anda mezarları falan görüyoruz ya böyle başarılı.
Evet. Böyle böyle e, şey Mexican Aztek böyle şey bir tapınağı gibi.
Aha. Aynen.
Arkada da böyle bütün şeyleri görüyoruz. Hani kamyonlar, mamyonlar senelerce şey olmuş yani.
Bir şey kötü burada.
Şey karakterler bile şey yani şey bile oynuyor yani hani çükünden tabanca çıkan Tom Savi, Tom Savini'nin olması bile mükemmel.
O çok iyi ya Tom Savini. Sex Machine. Sex Machine. Çok iyi karakteri.
Tamamen saygı duruşu yani.
<laughs> Ee, bir şey sevmiyorum burada. Ee, Brad Pitt'in eski sevgilisi.
Ya Juliette Lewis.
Üf, çok kötü oyuncu ya.
Ben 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 de hiç ısınamadım o kadına. Yani hem bir de müzik yapıyor ona da hiç ısınamadım. Kendisine hiç ısınamadım zaten. Natural Born Killers'ta gerçekten hani bu yarasın bunu öldürsün istiyorum yani. Çok güzel film yani.
Evet, kesinlikle.
Bence de. O zaman bir, benim bir numaramda e, benim hayatımın filmi. Geçen gün hatta Bobin Kafa Ozan abi e, paylaşmıştı. Ona bir teşekkür mesajı yazdım. Benim çocukluğumun yani herhalde bir elli kere falan izlemişimdir. Repliklerine kadar ezbere bildiğim The, The Lost Boys.
Köpeğin ismini öyle biliyorsun Nanuk.
Hatta bir, bir gün sordu, bir çekilişte sordu, onun o köpeğin ismini sormuştuk.
Joel Schumacher'ın bence en iyi filmi. Cast de inanılmaz. Hikaye de mükemmel.
Müzik de inanılmaz.
Soundtrack'i inanılmaz. Bununla ilgili de bir en, en az izlenen videomuz The Lost Boys. Lost Boys'u izleyin ve tekrardan bizim videomuzu izleyin. Bence çok keyif alacaksınız. Tam bir seksenler korku filmi. Ya korku komedi hatta. Ee, bana bütün çocukluğumu hatırlatan böyle Stand By Me ile bu ikisi benim için vazgeçilmez filmlerden biri. Konunda Kiefer Sutherland genç, işte ne bileyim Corey Feldman, Corey Haim, Jason Patric falan filan. Bunların hepsi de yok oldu sonra. Yani Kiefer Sutherland haricinde.
Evet. Aynen.
Ya tamamen böyle Santa Clara diye bir yerde geçen, aslında normalde Santa Cruz işte Amerika'nın cinayetlerinin başkenti olarak geçiyor.
Hmm.
Gerçekten de suç oranı çok yüksekmiş. Yani geçen gün hatta bir adam şeye gitmiş. O e, filmin bütün çekildiği noktalara tekrardan ziyaret etmiş. Böyle inanın yani elli dakika videoyu böyle inan, inanılmaz mutlu şekilde. Ya da ben çok duygusalım hani film hakkında. Hani belki de o kadar çok iyi bir film değildir. Ama benim bir numaram. Ama em, geçen gün Empire'a da baktım. O da bir numaraya koymuşum. Hani bayağı iyi iyi şeyler de böyle ilk beşe kesin alıyorlar bu filmi.
Ha.
Bir şans verin. Bence izleyin. Çok da keyif alacaksınız. Çok uzun bir film de değil zaten.
Şey de çok iyi mesela o dedenin orada aslında yarı vampir olması falan filan bir gizli detayları da var. Ben teori de olabilir ya.
Yani o, o belli değil de teorimiz işte yarı, geçen gün Ozan'la da onu tartıştık.
Bence öyle.
Hani dede yarı vampir olabilir mi? Olabilir.
E, yanlış bilmiyorsam bunun dandik iki tane B-movie e, devam filmi var. Orada dede vampir çıkıyormuş.
Öyle mi?
Öyle yani yazmıştım ben Is the Grandfather.
İkincisini izlemiştim galiba. Yine orada da Corey Feldman'la işte Frog, karde Frog kardeşler var da biraz daha büyümüşler tabii.
Ha. Daha yaşlı halleri. Ha.
Öyle yani.
Okey.
Bizim on listemiz böyleydi. Umarım e, izlemekten keyif alırsınız. E, bize vakit ayırdığınız, bize e, beğen konuşamadım. Bize vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. E, bizi beğenmeyi ve paylaşmayı unutmazsanız çok seviniriz. Biz şimdi e, Oscar videosu çekiyoruz.
Oscar videosu olsun.
Hepinize güzel bir hafta sonu diliyoruz.